E, Aydın'ın bütün diğer milletvekilleri, C H P'lisi, M H P'lisi, A K P'lisi genel olarak hani Aydın'la ilgili sorulara e, muhatap olunurken bizim ne yazık ki hani H D P ne kadar e, programımızı anlatsak da, ne kadar amaçlarımızı, ilkelerimizi aktarsak da e, var olan şeyleri merak ediyorlar. Bugüne kadar kafalarda var olanları merak ediyorlar. Şimdi evet, bir örgüt var. Örgüt dediğiniz P K K'den bahsediyorsunuz sanıyorum. Yani sanıyorum değil, ondan bahsediyorsunuz. Şimdi bu P K K'nin algılanışı, e, burada algılanışıyla
Hı hı.
Diyarbakır'da algılanışı farklı. Aydın'ın Ovaemir Mahallesi'nde algılanışı ile merkezde algılanışı, Sö-, Söke'nin merkezinde algılanışı ama Sazlıköy'de algılanışı birbirinden farklı. Bir kere bunu anlayalım. Partimiz P K K'ye bağlı değil.
Hı hı.
Asla değil. Çünkü partimizin seçilmiş organları var. Çok ciddiye alarak yaptığımız kongrelerimiz var. Ee, eş başkanları var. İkisi de gördüğünüz gibi <laughs> örgütle hiçbir ilişkileri yok falan. Fakat bizim P K K'ye bakışımızla Aydın merkezin bakışı arasında bir fark var. Şöyle, biz o örgütü Türkiye'nin bir gerçeği olarak görüyoruz. Ve o örgütün özellikle Kürt illerin, Kürtlerin yoğun yaşadığı bölgelerde halkın üzerinde çok büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Ve iktidar ne kadar derse desin korkutuyorlar, ediyorlar filan diye tam tersi çok büyük bir gönül bağı olduğunu biliyoruz. Orada örgüt e, bazen bir kurtarıcı gibi görülmüş, bazen bir arkadaş gibi görülmüş, bazen de çocuğunun katıldığı örgüt gibi görülmüş. Bir duygu bağı var. Yani bunu görmek lazım ve o duygu bağını kurdukları insanlar da bizim partimize oy veriyorlar. Fikren de şöyle bir şey var. Hani organik hiçbir bağımız yok. Ne bizim partimize şunu yapın, bunu yapın der, hiçbir bağımız yok organik olarak. Ama şu var, fikren de bazı benzerliklerimiz var. Ama şunu merak ediyorsanız, bu partinin asla bir emir komuta zinciri altında o örgüte hiçbir bağı yoktur. İkincisi, o örgütün elinde silahlar var. Biz ise hani canımız silah kullanmak isteseydi, bunu savunuyor olsaydık kolay oralara gitmek, giderdik. Biz gerçekten H D P'de olan her birimiz, biz çatışmanın olmadığı, silahların olmadığı, silahların tamamen ortadan kalktığı bir dünyayı arzu ediyoruz.